Kamil? Oğlum ne zaman geldin sen? Aa, niye böyle karanlıkta oturuyorsun?
Karanlıkmış, aydınlıkmış ne fark eder. Kayboldum ben ana. Çok uzaklardan geldim.
O, oğlum ne diyorsun sen? E, hepimiz kınadan geldik. İki adımlık yol.
Ha be güzel anam. Ha benim cennet kokulu anam. Sen benim yokluğumu niye fark etmedin?
Oğlum iyi misin sen? E, Buradasın ya işte.
Ben kayboldum ana. Ama hep bekledim biliyor musun? Kamil'in yokluğunu fark eder. Onu kokusundan tanı dedim. Sen niye bulmuyorsun beni?
Oğlum sen gidince ben taşa toprağa herkese her şeye sordum seni Kamil'imi gördünüz mü diye. Benim gözyaşlarımla bütün çiçekler ıslandı. Ama şimdi işte buradasın. Çok şükür yanı başımdasın.
Ben kayboldum ana. Ben kayboldum. Keşke bulsaydın beni. Söndü benim ışığım.
Kamil. Oğlum. Nereye gidiyorsun? Anneni bırakma. Kamil oğlum gitme. Oğlum. Oğlum gitme. Gitme. Ay, ay Allah'ım. Ay, ay. Oh, ay. Ay Allah'ım. Ay, ay kabusmuş Allah'ım. Ay şükürler olsun sana. Ay. Oh, oh.
Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Ah, ah. Oh. Ay. Ay. Ay.